Gerçekten hem Bolu kampı olsun hem de Avusturya'da yaptığınız kamp olsun mükemmel geçti. Çalışma açısından her açıdan gerçekten süperdi. Herkes neşeli, güzel bir şekilde yaptık. Yani mükemmel bir hazırlık dönemi geçirdik takım olarak. Oynadığımız beş maç var. beş maçı da çok iyi şekilde bitirdik. Ee, güzel oyunlar oynadık. He, tabii ki herkes bir uğraş veriyor tabii ki almak için. Yalnız ortada bir tane gerçek var, şu var. Ee, bizim bu sene iyi bir kadro kurmamız lazım. Yani iyi bir kadro derken böyle geniş ve iyi oyunculardan kurulu bir kadro kurmamız gerekiyor ki biz hem Avrupa'da hem Türkiye'de gidelim. Yani ve benim en çok istediğim şeylerden bir tanesi de oynayacağımız Süper Kupa. Yani onu da tabii ki iyi bir şekilde bitirmemiz gerekiyor. Bu da Sivas'ın tarihinde hiç olmamış bir şey. Ve bütün futbolcuların, bütün takımların en çok istediği şeyler Süper Kupayı oynamaktır. Yani bir şey kazanıp onun daha da büyüğünü kazanmak gerekiyor. Onun için yani onu kazanıp onu oynamak, Türkiye'de iki tane takımın Süper Kupa oynaması müthiş bir şey. Yani böyle büyük bir şans, kulüp için de büyük bir şans. Yani bunlardan önce, bu maçtan önce mutlaka transfer yetiştirmemiz gerekiyordu ama bütün uğraşlara rağmen maalesef bu maçta öyle yeni transferlerimizin olacağını zannetmiyorum yani. Onun için yani bu biraz bize sıkıntı olabilir. Ama tabii ki ben takımıma güveniyorum. Gerçekten güveniyorum. Mükemmel de çalıştık. Çok iyi de bitirmek için elimizden gelen bütün gayreti göstereceğiz. Ama biraz önce söylediğim gibi mutlaka bizim oyuncu almamız gerekiyor. İyi oyuncular almamız gerekiyor. Bize hem ligde hem Avrupa'da taşıyacak oyuncular almamız gerekiyor ki bu sene sıkıntı yaşamayalım. Eğer baktığınız zaman başta büyükler olmak üzere çok iyi transferler yapılıyor. Gerçekten iyi transferler yapılıyor. Onun için bizim her türlü şeye hazır olmamız lazım. Yani kesinlikle yani ben geçen sezonki gibi olmak istemiyorum. Bir an önce transfer yapmak lazım. Ben çok isterdim o transfer yapacağımız arkadaşların bizim hazırlık dönemine katılmalarını çok isterdim. Sadece üç kişi katıldı. Onda da Murat, Robin'i saymıyorum bile, bizden birisi. Ve Karol sonra geldi. O da çok kısa çalıştı bizle beraber. Biz yine de elimizden gelen bütün her şeyi göstereceğiz. Ta üstüne çıkacağız. Kapasitemizin çok çok üstüne çıkıp İyi bir şekilde bitirmek için ne gerekiyorsa yapacağız yani. O Morutan'ı istedik. Yani ben, ben de belki siz de basından da görmüşsünüzdür. Galatasaray'la hemen hemen aynı yerde kamp yapıyorduk. Bir on beş dakikalık bir aralık vardı. Ben maçlara gittim. Galatasaray maçını seyrettim. Başkanla konuştuk. Bizim başkan da konuştu. Yani bence bir sorun yok. Başka bir sorun var. Onu da çözeceklerine inanıyorum ben. Ee, İnşallah çözerler. Çünkü bizim bir kere forvet arkası bir oyuncuya kesinlikle ihtiyacımız var. Ee, İnşallah olur yani. Bence olmaması için de bir neden yok yani.